Şimdi gelelim Sokrates'in öğrencisi Platon'a. Kısaca Platon'dan bahsedelim. Platon kimdir? Platon'la ilgili ne bilmemiz gerekiyor? Kısaca bahsedelim. Aslında çift isimli değil, üç isimli bir filozoftur. Çünkü Araplar ona Eflatun derler. Arapçada P harfi bulunmadığı için onu Eflatun olarak tanırlar. Platon onun aslında lakabıdır. Çünkü orijinal ismi Platon değil, Aristokle'dir. Onu özellikle burada vurgulayalım. Ekstra bir bilgi olsun. Aristokles olarak da geçer. Platon ona verilen bir lakap, fiziksel görünüşü anlamında, geniş omuzlu anlamında kullanılan bir kavram, bir lakap takılmıştır. Peki Platon öncelikle kimdir? Sokrates'in öğrencisidir. E, soylu bir ailenin çocuğudur. E, hatta Akademiya ismi verilen bir okul kurmuştur Atina'da ve bugün hala akademi kavramını biz kullanıyoruz. Akademiya okulunun kurucusudur ve belki de hepimiz duymuşuzdur. Bu okulun kapısında geometri bilmeyen giremez yazısı bulunur. Ee, özellikle pozitif bilimlere, formel bilimlere vermiş oldukları önem burada bir kez daha karşımıza çıkıyor. Yine e, parça parça parantez parantez gidecek olursak yine Platon'un da Sokrates gibi bilgi konusunda, ahlak konusunda, varlık konusunda görüşlerine çok kısaca değinelim. Bilgi konusunda arkadaşlar Platon hocası Sokrates'le aynı doğrultudadır. Yani Platon da bir rasyonalisttir arkadaşlar. Bunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Sadece rasyonalist tavırları birbirinden farklıdır. Rasyonalizmin ne olduğunu az önce zaten Sokrates'i ele alırken konuşmuştuk. Rasyonalizm bilginin akıl yoluyla kazanıldığını savunan bir felsefe anlayışıdır. Bir felsefe akımıdır. Yine Platon da rasyonalist bir düşünürdür ve o da tıpkı hocası gibi bilgilerimizin doğuştan geldiğini kabul eder arkadaşlar. Yani Sokrates'le Platon'un Bu bağlamdaki görüşleri birbiriyle paralellik göstermektedir. Peki onun bilgilerimizin doğuştan geldiği fikrini savunduğunu nereden anlıyoruz? Az önce Sokrates'in bilgilerimizin doğuştan geldiği fikrini mayotik yöntemle uyguladığını söylemiştik. Hatta Atina'da kölelerle geometri sorusu çözmeye çalıştığını anlatılıyor. Anekdotlarda böyle geçiyor. Sırf bunu kanıtlamak istediği için. Platon'un da meşhur bir eseri var arkadaşlar. Siyaset felsefesi e, alanında iz bırakmış Devlet isimli bir kitabı var. Bu kitabın içerisinde iki farklı varlık aleminden bahsediyor. Bir, nesneler dünyası, iki, idealar dünyası adını verdiği iki farklı varlık aleminden bahsediyor ve bu varlık alemlerinin tıpkı bizim ahiret inancımızda olduğu gibi bir tanesinin gelip geçici olduğunu, diğerinin ise kalıcı varlıklardan oluştuğunu söylüyor. Ve daha öncelerde bizim ruhlarımızın idealar aleminde yaşadığını, daha sonra nesneler dünyasında bedenimize geldiğini iddia ediyor ve bizim oradaki yaşamı hatırladığımızı vurguluyor eserinde. İşte bu ifadeler Platon'un bilgilerimizin doğuştan geldiği fikrini onayladığını gösteren ifadelerdir. Yani bu fikre nereden varmış onu açık etmeye çalıştım açıkçası. Şimdi e, bilgi konusunda az önce de söylemiş olduğum gibi tıpkı hocası Sokrates'in izinden gitmiştir, rasyonalisttir, bilgilerimizin doğuştan geldiğini savunmuştur. Peki varlık konusunda ne diyor? Hemen kısaca ona değinelim. Az önce de söylemiş olduğum gibi iki tane varlık alemi olduğuna inanıyor. Biraz e, ütopik bir felsefi anlayışı var. Daha böyle kavramsal bir felsefe var Platon'da. Bu varlık alemlerinin birincisine nesneler dünyası diyor arkadaşlar. Farklı isimleri, farklı isimlendirmeler de var arkadaşlar. Karşımıza çıkabilir. Fenomenler dünyası olarak çıkabilir karşımıza. Görünüşler dünyası olarak çıkabilir. Ama en çok kullanılan adı nesneler dünyasıdır. Diğer isim ise arkadaşlar idealar dünyası olarak bilinir. Diğer varlık alemi. Az önce de söylemiş olduğum gibi bu iki varlık aleminin içerik olarak birbirinden farklı varlıklar barındırdığını düşünüyor. Nesneler dünyasında gelip geçici varlıklar bulunur. İdealar dünyasında ise kalıcı ve değişmeyen varlıklar bulunur.
Şimdi inanış ya da e, görüşün içeriği şu şekilde. Nesneler dünyası derken içinde yaşadığımız dünyayı kastediyor arkadaşlar. Yani içinde yaşadığımız dünyaya baktığımızda gerek canlı gerek cansız bütün varlıkların bir ömrünün olduğunu, hepsinin sürekli bir değişime tabi olduğunu Herakleitos'u hatırlayalım. Ne demiştim geçenki derste? Herakleitos'un düşüncesini Platon devam ettirmiştir demiştim. İşte devam ettirdiği nokta burası. Gelip geçici varlıklar nesneler dünyasındadır. Yani içinde yaşadığımız dünyadadır. Ancak bir de kalıcı ve değişmeyen varlıklardan oluşan bir idealar dünyası vardır. Ve idealar dünyasındaki hiçbir şey herhangi bir değişikliğe uğramaz, bir ömrü yoktur ve kalıcıdır şeklinde ifadeler görüyoruz. Kavramlar dünyası olarak da karşımıza çıkabiliyor arkadaşlar idealar dünyası. Bu bağlamda varlık konusunda ikili evren anlayışı olarak geçen bu görüşü savunduğunu kısaca söyleyebiliriz arkadaşlar Platon'un. Altına da yazalım ikili evren anlayışı diye. Şimdi e, Platon'la ilgili ahlaki noktaya gelelim. Ahlaki bağlamda neler söylemiş? Kısaca ondan bahsedelim arkadaşlar. Tıpkı e, hocası gibi o da merkeze aldığı bir kavramla karşımıza çıkıyor. Ahlaki bakımdan diyelim. Platon diye de özellikle parantez içerisinde belirtelim. Şimdi Platon'a göre bütün var olanların e, yansıması idealar dünyasından kaynaklanır. Yani idealar dünyasındaki varlıklar yansıma olarak nesneler dünyasında karşılık bulmuştur. Ve insanların davranışlarına, çünkü ahlak dediğimizde öncelikle aklımıza gelecek şey davranıştır. İnsanların davranışlarına iyi ideasının merkez teşkil etmesi gerektiğini düşünüyor. Peki iyi ideası nedir? İyi olan davranışların genel adıdır arkadaşlar. Ahlakta iyi nedir? Toplum tarafından benimsenmiş, hoş karşılanmış, onay gören davranışlardır iyi davranışlar. Peki iyi ideası nedir? Platon'a göre iyi ideası merkezinde iyi fikri olan tüm davranışların genel adıdır. İnsanoğlu hayatında iyi ideasını kendisine ilke edinirse, yani davranışlarına yansıtırsa bu onu erdemli ve mutlu kılacaktır.
Yani kısaca özetlemem gerekirse Platon'un ahlaki anlayışını bunu net bir şekilde söyleyebiliriz arkadaşlar. Yani merkezde iyi ideası, iyi ideasına uygun bir yaşantının var olması gerektiğini düşünüyor Platon. Peki Platon'un siyasi anlamdaki ya da siyaset felsefesi e, anlamındaki görüşlerine kısaca değinecek olursak şunları söyleyebiliriz. Şimdi e, dediğim gibi dersin başında da söylediğim gibi Platon soylu bir ailenin çocuğudur. Dolayısıyla e, bu onun siyasi bağlamdaki felsefi görüşlerine yansımıştır ister istemez. Sınıflı bir toplum yapısı var sonuçta Atina'da e, ve e, soylular genellikle devletin yöneticisi olan kişilerdir. Platon da birazcık böyle bir e, durumda olduğu için sadece soyluların ve filozofların devlet yöneticisi olması gerektiğini, devletin insan vücuduna benzediğini ve nasıl insan vücudunun farklı organlarının farklı işlevleri varsa toplumdaki sınıfların da her birinin farklı farklı erdemlere sahip olduğunu düşünüyor ve e, insan vücudunu devlete benzetiyor arkadaşlar. Bunu özellikle Devlet isimli kitabında tasniflemiş, vurgulamıştır. Peki ne söyleyebiliriz o zaman? Sadece filozoflar ve soylular ne olabiliyor? Yönetici olabiliyor ve insan vücudunu ne yapıyor? Devlete benzetiyor. Hatta işte baş kısmını yöneten, sine kısmını savunan asker e, sınıfını kastediyor. İşte karın ve aşağısını halk, üretici e, ve köleler şeklinde, paryalar şeklinde tasnifleyen ana hatlarıyla bir bakış açısına sahip olduğunu görüyoruz. Bunun dışında sanat ve sanatçıya karşı eleştirel bir tavrı olan bir filozof olduğunu biliyoruz Platon'un. Ama bize özellikle sınavlarda ve e, gireceğimiz denemelerde e, yardımcı olacak ana hatlarıyla Platon'la ilgili e, en özet haliyle e, meseleler bunlar. İşte bilgi konusundaki duruşu, e, varlık konusundaki duruşu, hatta buraya bir ekleme yapacak olursam idealizm akımının da varlık felsefesinde temsilcisi olduğunu söyleyebilirim. Kavramsal gitmem gerekirse. Yine işte ahlaki bakımdan e, Platon'un iyi ideası merkezli bir görüşü olduğunu görüyoruz. Siyaset anlamında da yine e, nasıl bir duruşa sahip olduğunu kısaca özetlemiş olduk.
Arkadaşlar son olarak Aristoteles'e geldik. Yine üç büyük Yunan filozofundan üçüncüsü. Tabii e, hatırlarsanız ilk dersimizde e, Thales, Anaximenes ve Anaximandros'tan bahsetmiştim. Onlar arasında bir hocalık-öğrencilik ilişkisi vardı. Burada da aynı durum söz konusu. E, Platon Sokrates'in öğrencisiyken e, Aristoteles de Platon'un öğrencisidir. Ama Aristoteles'i Sokrates ve Platon'dan ayıran bazı ekstra durumlar vardır. En başta şunu söyleyebiliriz. Aristoteles arkadaşlar bir felsefeci olmasının yanında çok da iyi bir bilim insanıdır. Yani Sokrates'in ve Platon'un görüşlerine baktığımız zaman genellikle onun felsefi meselelerle ilgili onların görüşlerine e, görüşleriyle karşılaşırız. Bunları görürüz. Ama Aristoteles'te felsefenin yanında çok farklı alanlarla ilgili çalışmalar da görürüz. Mesela örnek vermek gerekirse iyi bir biyologtur aynı zamanda. Biyoloji e, alanında okuyanlar bilirler. E, canlıların sınıflandırılmasını ilk kez yapan kişi olarak bilinir. Yine e, mantık alanında klasik mantığın kurucusu olarak bilinir Aristoteles. Yine metafizik, e, fizik gibi alanlarda eserler bıraktığını da Antik Yunan kaynakları gösteriyor. Peki biz felsefi bağlamda Aristoteles'le ilgili ne bilmeliyiz? Hemen ilk olarak diğer filozoflarımızda olduğu gibi burada da bilgi konusundaki görüşlerinden kısaca başlayalım. Arkadaşlar yine tıpkı Sokrates ve Platon'da olduğu gibi Aristoteles de arkadaşlar rasyonalisttir. Lakin Aristoteles'in rasyonalistliği biraz daha Sokrates ve Platon'a göre farklıdır. Peki bu fark ne? Hatırlarsanız Sokrates de bilgilerimizin doğuştan geldiğini savunuyordu. Platon da bilgilerimizin doğuştan geldiğini savunuyordu. Lakin Aristoteles'te böyle bir durum söz konusu değil. Çünkü ona göre bilgilerimiz doğuştan gelmiyor. Zaman zarfı içerisinde kazanılıyor. Çünkü az önce de söylemiş olduğum gibi o iyi bir bilim adamı. Yani bilgilerin zaman zarfı içerisinde öğrenilerek kazanıldığını savunmuyor. Buradan bu anlaşılmasın. Aristoteles'e göre bilgilerin Özü var olanların içerisindedir. Form adını verdiği bir anlayışla, bir bakış açısıyla yaklaşır. Biraz bilim adamı olmasının vermiş olduğu faktörden dolayı da bilgilerimizin doğuştan gelmediğini savunduğunu söyleyebiliriz. Yani bilgi konusunda evet o da bir rasyonalisttir ancak bilgilerimizin doğuştan geldiği fikrini kabul etmiyor. Yani e, kesinlikle onun bir deneyci, empirist olduğu falan sonucu buradan çıkmasın. Bilgilerin yine net bir şekilde akıl yoluyla elde edildiğini savunan filozoflardan biridir. Peki ahlaki bakımdan değerlendirecek olursak ne söyleyebiliriz? Arkadaşlar Aristoteles'te e, onunla özdeşleşmiş bir kavram çıkıyor karşımıza burada. Orta olma, ölçülü olma kavramı onun ahlaki bakış açısının merkezini oluşturuyor. Hatta e, ünlü bir eseri var Aristoteles'in. E, Nikomakos'a Etik e, olarak bilinen bir eseri var. Bu eserin içerisinde de buna özellikle yer vermiştir. Şimdi ölçülü olma, orta olma nedir? Ben bir örnek üzerinden kısaca özetleyeyim. Aristoteles insanların davranışlarında ne aşırıya kaçmalarının ne de azla yetinmelerinin doğru bir bakış açısı olduğunu düşünmüyor. Ona göre tabii ki de bu orta olma tam ortasını tutturacağınız anlamına gelmiyor. Yani davranışlarınızda ölçüyü, o ölçüyü belirleyecek olan yine insanın kendisidir. Ölçüyü tutturduğumuz zaman mutlu oluruz. Yani kısaca Aristo'nun e, ahlaki bakımdan bakış açısını özetlemek gerekirse bunu söyleyebiliriz. Yani bir örnek verelim. E, ne cimrilik, bu klasik bir örnektir. Ne de savurganlık diyor Aristoteles. Çünkü bunlar iki uçtur arkadaşlar. Yani cimrilik de bir uçtur. Az azlık anlamında, çekin, çekingenlik anlamında ya da eli kıtlık anlamında. Savurganlık da diğer uçtur arkadaşlar. Aristoteles'e göre bunun ortasını bulmak gerekir. Buna da cömertlik diyoruz. Yani aslında Aristoteles insanı mutlu edecek faktörün işte bu ölçülü olma anlayışı olduğunu savunuyor. Yani ölçülü olduğumuz zaman, ortayı bulduğumuz zaman, orta olma ya da bulma diyelim, ortayı bulma. Bu bizi ne yapacaktır arkadaşlar? Mutluluğa götürecektir. Aristoteles böyle düşünüyor. Kısaca özetlemem gerekirse. Yine varlık anlamında görüşlerine kısaca değineyim. Bu da çünkü önemli. Hani bilmemiz gerekenleri arkadaşlar kısaca özetlemeye çalışıyorum. Çok fazla detaylandırmadan. Arkadaşlar varlıksal bağlamda az önce de söylemiş olduğum gibi Aristoteles var olanların e, özütünün, özünün form adını verdiği, hani Platon'da idea neyse e, Aristoteles'te de form kavramının o olduğunu bilelim. Anahtar bir kavramdır. Var olanların gerçek bilgisinin onların formunda bulunduğunu savunur diyeyim ben açıklamak anlamında. Peki bu form ne arkadaşlar? Bu form arkadaşlar var olanların özütü. Peki bu biz bu özütü nasıl kavrayacağız? İşte burada onun rasyonalistliği ortaya çıkıyor. Formunu kavramak için var olanın formunu akıl yoluyla arkadaşlar ancak kavrayabiliriz. Ve bu da ancak akılla mümkün olduğu için onun rasyonalistliğine götürür bizi. Akıl yoluyla kazanıyoruz. Peki bunu nasıl açıklayalım? Vermiş olduğu meşhur bir örnek var. O örnek üzerinden kısaca açıklayalım. Şöyle söylüyor Aristoteles. Bir heykeltıraş bir heykel yapacak diyor. Bu heykeli yaparken illaki bir malzeme kullanacak. Ne kullanabilir? Taş kullanabilir, mermer kullanabilir. İşte bu kullandığı malzeme bu varlığın vücuda gelmesinin maddi nedenidir diyor. Peki kim yapıyor bunu? Heykeltıraşın kendisi yapıyor. Peki heykeltıraş nedir burada? Aristoteles'e göre heykeltıraş arkadaşlar fail nedendir. Yani e, heykeli yapan kişi olduğu için etken neden ya da fail neden olarak geçen e, faktördür. Peki e, bu hangi amaçla yapılan bir heykeldir? Amaç nedeni ya da erek nedeni olarak geçer. Hangi amaçla dediğimiz zaman bunu sanat amacıyla da yapabilir, satmak için de yapabilir, pratik fayda için de yapabilir. Buna ne diyoruz arkadaşlar? Buna erek nedeni diyoruz. Bütün bunların dışında bu heykel vücuda gelmeden önce kişi bunu kafasında önce bir ne yapar diyor? Tasarlar diyor. Çünkü biz resim bile yapmadan önce ne yaparız? Önce bir düşünürüz ne çizelim, nasıl çizelim diye. İşte taslak olarak da bilinen ya da form dediğimiz yapı burada ortaya çıkıyor. Buna da arkadaşlar formel neden demiştir. Yani bir şey tasarlanmadan asla ne yapamaz?
meydana gelemez diyor. Yani bu taslak nedeni de ancak ve ancak ne yoluyla mümkündür arkadaşlar? Akıl yoluyla mümkündür. Zaten biz bilgiyi konuşurken neyin bilgisini konuşuyoruz? Var olanın bilgisini konuşuyoruz. Yani var olmayan bir şeyin bilgisi zaten söz konusu olamaz. Yani genel anlamda da Aristoteles'in gerek bilgi konusundaki duruşu, gerek ahlaki bakımdan nasıl bir e, bakış açısına sahip olduğu, varlık anlamında da e, nasıl bir noktadan yaklaştığı olaya kısaca bu şekilde özetlenmiş oldu. Şimdi son olarak dersimizin son noktasında az önce de bahsetmiş olduğum gibi bu dönemde yaşamış ancak bu üç büyük filozofun eleştirisiyle karşılaşmış bir grup var. Sofistler adını verdiğimiz bir filozof grubu var. Çok kısaca sofistlerin felsefi duruşundan da bahsedip dersimizi tamamlayacağız arkadaşlar. Şimdi sofistler kimdir? Çok kısaca bahsedeyim. Arkadaşlar bu dönemde yaşamış olan Atina'nın gezgin öğretmenleri olarak bilinen mesleki öğretmenler olarak düşünün bunu. Hani tıpkı meslek lisesinde belli başlı alanlarda eğitim veren işte bilgisayar öğretmeni gibi ya da başka böyle mesleki alanda eğitim veren öğretmenler gibi düşünün. Ee, neden Sokrates, Platon ve Aristo tarafından eleştiriliyorlar? Çünkü bu üç büyük Yunan filozofuna göre bilgi paraya tekabül edilecek ya da parayla karşılanacak bir yapıda sahip bir şey değil. Yani bilginin parayla satılmasına karşı çıktıkları için sofistleri eleştiriyorlar. Sofistlere göre ise parası olan herkes bilgiye sahip olabilir. Böyle bir bakış açısına sahipler. Temel mantalitelerinde ne var arkadaşlar? Şöyle diyelim, gezgin öğretmenlerdir diyelim çok basit bir şekilde. Gezgin öğretmenler e, bilgilerini parayla sattıklarını söyleyelim. Bilgilerini parayla satarlar. Çok farklı alanlarda arkadaşlar. Mesela hitabet, retorik gibi e, farklı alanlarda eğitim veriyorlar. Özellikle ikna kabiliyetini arttırmak isteyen insanların özellikle bilgi aldığı gruplar. Sayıları çok fazla. otuz beş kırk tane sofist olduğu düşünülüyor Atina'da eski dönemde. En meşhurları arkadaşlar Gorgias, Protagoras, işte Menon, Kratilos gibi birçok e, isim var burada. Hani aklıma gelenlerden yazdım. Sofist grubun arkadaşlar Temel felsefi mantalitesi relatif düşüncedir. Yani kavramsal gidelim, relativizm. Peki relativizm nedir arkadaşlar? Relativizm görecelilik olarak da bilinen bir felsefi anlayıştır. Peki nedir bu? Özellikle burada ismini yazdığım Protagoras'ın sözünden, meşhur sözünden hareketle gidelim, açıklayalım arkadaşlar. Daha doğru olacak. Protagoras şöyle bir söz söylemiştir arkadaşlar. İnsan her şeyin ölçüsüdür. Yani insan hayatıyla ilgili ölçüyü belirleyecek olan yegane kişidir. Yani rüzgar üşüyen için soğuktur demiş Protagoras. Burada şunu anlatmaya çalışmıştır. İnsanlar görüşlerinde, tercihlerinde, bakış açılarında tamamen kendileri adına karar verirler. Yani birisinin görüşü bir başkasını etkilemez veya bir, birisinin görüşü diğeri tarafından karşılık bulacağı anlamına gelmez. Yani relatif düşünce sofistlerin temel merkeze aldıkları düşüncelerinden bir tanesidir. Bu bağlamda da sofistlerin görüşlerini e, bu şekilde özetleyebiliriz arkadaşlar. En sade haliyle, en sade formatıyla sizlere e, bu kısmı da sunmaya çalıştık. E, burada sona eriyor milattan önce altıncı yüzyıl, milattan sonra ikinci yüzyıl felsefesi. Birinci ünitemiz aşağı yukarı ana hatlarıyla bu şekilde. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derslerimizde tekrardan görüşmek dileğiyle.